Merhaba. Bugün e, doğruluk kavramından bahsetmek istiyorum size. Doğruluk kavramı e, Kur'an-ı Kerim'in adeta temelidir. Allah doğru insan e, önermiştir. Doğru insan olmamızı emretmiştir. Kur'an-ı Kerim'in birçok suresinde ey iman edenler Allah'tan sakının ve doğrularla beraber olun denilmiştir. Peygamberimiz doğruluktan ayrılmayın, şüphesiz doğruluk cennet kapılarından bir kapıdır demiştir. Bu konuda Hazreti Ali'nin de çok önemli bir sözü var. Doğru sözün ilahi düzen ile uyumluluk içinde olduğunu, yalan, yalan söz ise ilahi düzenden uzaklaştığınızı gösterir. Doğruluk hakkın dilidir. Doğruluk her ne kadar kendisinden korksan da seni kurtarır. Yalan ise her ne kadar kendisinden güvende olsan da kısa bir süre seni yok eder. Doğruluk her şeyin düzelmesi, yalan ise her şeyin bozulmasıdır. Doğruluk emanettir, yalan ise hiyanettir. İnsanın değeri himmeti kadardır, doğruluğu ise şahsiyeti ölçüsündedir. İnsanın e, doğruluğuyla şahsiyeti doğru orantılıdır. İman sana zarar verecek olsa bile fayda verecek yalana karşı doğruluktan yana tavır koymandır demiş Hazreti İmam Ali. Ee, yine Peygamberimizin torunlar, torunlarından İmam Bakır e, konuşmadan önce doğru konuşmayı öğreniniz. Doğruluk izzettir. Son olarak İmam Cafer Sadık'tan kimin dili doğru konuşursa ameli temiz olur. Doğru yaşadığınız günler dilerim.